Selamlar arkadaşlar. Bugün Ethereum'un son durumu hakkında konuşacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Ethereum daha önce hiç böyle bir hareket yapmamış gibi görünüyor olabilir ama bu bir ilk değil. Daha önce de böyle hareketler yapmıştı. Ethereum'un eninde sonunda yükseleceğini biliyorduk. Önceki videolarda da konuşmuştuk. Uzaktan baktığımızda bir trend kanalının içinde yıllardır yükseliyorduk. Şu anda da Ethereum'un yükseldiğini görünce diğer altcoin'lerdeki paralar Ethereum'a akıyor ve hala yükselişine devam ediyor. Ethereum'a Bitcoin karşısında baktığımızda daha önce hiç böyle bir hareket yapmamıştı diyorsanız önceki mumlara bakabiliriz. Mesela önceki mumlardan bar pattern'ı aldığımızda şöyle bir önceki mumları alıp buraya koyduğumuzda ya da buradaki mumu alıp buraya koyduğumuzda bunun rengini değiştiriyorum. Daha önce bunun gibi, hatta bundan daha çılgınca hareketler yaptığımızı görebilirsiniz. Biz bu kriptografik kanalında genelde tahminleri, hipotezleri önceki hareketlere göre yapmaya çalışıyoruz. Bence geçmişteki verileri kullanmanın teorik olarak ne olabilir ya da limitlerimiz neler, bunları öğrenmekte daha çok yardımcı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Ethereum günlük düzeltmeler yaptığında, mesela şu an iki bin dolara düşse, duygusal davranıp zararına sattığınızda durup geçmişe baksanız bu yolculukta olabilecek şeylere kendinizi hazırlarsınız. Mesela haftalık mumlara baktığımızda buradaki akümülasyon evrelerini görebilirsiniz. Burada bir akümülasyon evremiz var. Burada tekrar akümülasyon evremiz var. Burada da aşırı değerlenmenin tekrar akümülasyonu var. Bu akümülasyonların hepsi Ethereum'u bir sonraki yükselişine hazırlıyor. Bitcoin karşısında baktığımızda burada ilginç olan iki bin on sekizdeki yerel tap noktasının altından, yani bu yerel tap noktasının altından buradan bir çizgi çizdiğinizde burada düştüğümüz gibi aynı şekilde de buradan sıçradık. Daha önce de bahsetmiştik. Burada bir simetri olduğunu görebilirsiniz. Keskin bir şekilde düşüyoruz. Burada da aynı şekilde keskin bir şekilde yükseliyoruz. Bu ikisinin arasında kalan yerde konsolidasyon, akümülasyon, tekrar akümülasyon, tekrar tekrar akümülasyon ve en sonunda da beklediğimiz hareket geliyor. Şunu unutmayın. Boğa piyasasında blue chip kriptolarınızı, yani Bitcoin, Ethereum gibi kriptolarınızı zaten pump yemiş altcoin'leri kovalamaya kullanmamanız gerekiyor. Yapılması gereken bu pumpları yemeden önce bu trade'leri yapmak. Grafiğe dönünce Ethereum hareketine devam ediyor. Bu kadar etkileyici olmasının sebebi hani insanlar altcoin'lerden çok para kazanınca Bitcoin'den vazgeçip Ethereum'a gidiyorlar. Bu noktada aşağı inme ihtimalimiz var demiştik. Ayrıca kırıp yukarı çıkmak için de yüksek ihtimallerimiz olduğunu söylemiştik. Bu noktada bu kırılma noktasında tamamını satan insanlar bu yükselişi sevmeyecektir. Bu yüzden dinamik D C A yapmalısınız. Yani burada tamamını değil de birazını satarsanız yukarı çıkma olasılığından da faydalanırsınız. Kriptoda all in all out düşüncesi, yani hepsini birden alayım satayım düşüncesi bence kripto piyasasına doğru bir yaklaşım değil. Çünkü böyle olduğunda mesela buradaki yükselişe baktığımızda Aslında ortalama yüzde otuz üçlük mesela burada bu artışı kaçırmış olabiliriz. Şu anda Bitcoin karşısında sıfır nokta sıfır yetmiş birde, dolar karşısında ise değeri şu anda dört bin yetmiş altı dolarda. Umarım bu haftalık mumda şuradaki dirençlere takılmadan bu harekete devam ederiz. Ethereum'un böyle ani uçuşu çok sık olan bir şey değil. Yükselirken bu yolda da karınızı ala ala devam edin. Yani az değil, burada altı haftalık yeşil mum var ve şu anda da yedinci haftadayız. Bu da yeşil görünüyor. Geçen hafta yüzde otuzluk bir mumumuz vardı. Eğer bu haftaki mum da mesela yüzde otuz kapatırsa, şöyle bir bakarsak yüzde otuz bizi ortalama sıfır nokta sıfır seksen yediye getiriyor. Gelin Ethereum'u sürekli ölüyor diyenler için Ethereum'a lineer ölçekte bakalım. iki bin on beşte ilk çıktığında bir düşüyoruz. Daha sonra burada bir peak yapıyoruz. Devam ettiğimizde tam düşüyor derken aslında daha büyük bir peakle karşılaşıyoruz. Hatta bu daha büyük peakle karşılaşmadan önce burada tekrar birkaç hafta akümülasyon evrelerine giriyoruz. Biraz daha ilerledikten sonra buradaki seviyeler hikaye olmaya başlıyor. Bu ulaştığımız nokta ise bir sonraki ulaştığımız peak'in yanında bu da hikaye kalıyor. Devam ettiğimizde o zamanki döngüde asıl peak noktamız burada gerçekleşti. Devam ettiğimizde buralarda düştüğünde sabredip bekleseydiniz eğer son günümüzdeki haline bakınca bunların hepsini atlatmış olacaktınız. O zamanlarda burası çok çılgıncaydı. Şimdikine baktığımızda dediğim gibi bu sefer de güncel durum bunun yanında hikaye kalıyor. Diyelim ki buradaki yükseliş devam etti mesela. Böyle çıkıyoruz, devam ediyoruz. Sonra aşağı geldik diyelim. Burada tekrar oyalanıyoruz. Bu arada öylesine çiziyorum bunu. Kısa vadeli trading bilmiyorum da yapmıyorum da. Onlar için kazandıklarını iddia eden günlük trader kanallarını izleyebilirsiniz. Hani burada varsayalım. Böyle bir şey oldu diyelim. Belki de burası böyle devam ettikten sonra on bin dolara doğru gideceğimiz bir yer olabilir. Böyle on bin dolara gittikten sonra da böyle bir baktığımızda belki de bu sefer bu peak noktası on bin dolara ulaşınca bunun yanında hikaye kalacak. İnanılmaz bir yükselişimiz oldu. Hani bunu lineer ölçekte de çok daha net görebilirsiniz. Şöyle bir baktığımızda arada düşüşlerimiz, akümülasyon evrelerimiz olsa dahi sürekli yükselmeye devam ettik. Bir noktada mutlaka düzeltmelerimiz olacak. İnsanlar bu dokuz yüz dolara bir düzeltme olabilir diyorlar. Bence kısa zamanda Ethereum'un dokuz yüz dolarlara düşmesi bayağı zor. Hatta bu dokuz yüz doları bir daha göremeyebiliriz. Bu akümülasyon evrelerinde bir sürü insan Ethereum'unu diğer altcoin'ler için sattı. Şimdi onlar yükseldiğini görünce geri gelip bu pump'ı kovalıyorlar. Arkadaşlar pump'ı kovalamayın. Pump'ın size gelmesini bekleyin. Şimdi bunu bir dalga gibi düşünün. Sırayla biz aslında burada kilometre taşlarını deviriyoruz. Dalga buradan geliyor, bu tarafa doğru gidiyor. Şöyle baktığımızda buraya kilometre taşlarımızı eklersek eğer, mesela burada iki bin doları geçtik. Burada üç bin doları geçtik. Şu anda da dört bin doları geçtik. Sırada kilometre taşımız Tabii ki de beş bin dolar var. Ethereum konusunda benim aşırı bullish olduğumu biliyorsunuz ama bu dalganın, yani bu pump'ın bizi on bin dolara götüreceğini düşünmüyorum. Umarım yanılırım da aniden on bin dolar oluruz ama şu an içinde bulunduğumuz bu dalgada zannetmiyorum. Bu döngünün ilerisinde evet olacağını düşünüyorum ama şu anda değil. iki bin olduk, üç bin olduk, dört bin olduk. Acaba beş bin olabilecek miyiz? Unutmayın, Bitcoin de durmadan yeşil yeşil yükseliyordu mesela. Şöyle baktığımızda bu şekilde yükselmesini bekliyorduk. yüz bin dolar aniden gelecek gibi duruyordu. Bu hızla da devam etsek gelecekti aslında ama olmadı. Burada gördüğünüz gibi bir sakinleşme evresine girdi. Ben Ethereum'da da böyle bir sakinleşme evresine girmesini bekliyorum ve bu da yazın olur diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. O zaman da bu dalgayı bitirip yeni dalganın oluşmasını bekliyor olacağız. Ethereum için ne kadar bullish olduğumu biliyorsunuz. Bitcoin karşısında şu kilit noktalarımız var. Umarım bu kilit noktalarına takılmadan sorunsuz bir şekilde ilerleriz. Bakalım bunlara nasıl cevap verecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.